Nuray Babacan, bir Aralık iki bin yirmi dört, Gazete Pencere. İçki ve sigaraya yeni yasaklar, ev tipi üretime sıkı denetim. Tarım Bakanlığı, içki ve sigara üretimi başta olmak üzere ticaretine ilişkin şartları daha da zorlaştıran yeni bir taslak hazırladı. Evde yapılan kişisel üretimin yanı sıra ithalat, üretim gibi kurallar da değiştiriliyor. Bu iki sektörde Ticaret Bakanlığı ile yürütülen izin sistemine Tarım Bakanlığı da dahil ediliyor. Artık çifte izin gerekecek. Tütün ve alkol için yeni yasaklar gelecek. Tarım Bakanlığı tarafından hazırlanan Tütün, Tütün Mamulleri ve Alkol Piyasasının Düzenlenmesine Dair Kanun ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun taslağı, üreticiler ve ticaretini yapanlar açısından yeni kurallar getiriyor. Taslağın ana unsurları şöyle. Tütün ithal ve ihracatında Ticaret Bakanlığı'ndan izin almadan önce Tarım Bakanlığı'ndan ön izin alınması gerekecek. Yurt dışına gönderilerek değişik işlemlerden geçirilen yerli tütün oranı değiştirilecek. Etil alkolün amacı dışında kullanılması engellenecek. Bunlara ilişkin cezalar artırılacak. Tütün mamulünü taklit eder tarzda kullanılan elektronik sigara ve elektronik nargile dahil her türlü mamul ve bu mamullerin tüketiminde kullanılan elektronik cihaz, aksam, yedek parça ve solüsyonların üretimi ve ticareti yasak olacak. Yüksek alkollü içkilerin şahsi tüketim amacıyla olsa dahi bakanlıktan izin almadan üretilmemesi sağlanacak. Alkollü içki üreten firmaların sponsorluk ve tanıtım faaliyetlerine getirilen kısıtlamalar artırılacak. Türkiye'de üretilen şark tipi tütünün ihraç edilmesine izin verilmeyecek. Böylece Türkiye'de üretilen şark tipi tütünün sigara üretiminde kullanılması sağlanarak ithalat yoluyla temin edilen tütünler yerine Türk tütün çiftçisinin ürettiği tütünlerin kullanılmasının amaçlandığı belirtiliyor. Tütün mamulleri veya alkollü içkilerin etil alkol, metanol, makaron, sarmalık kıyılmış tütünün ve yaprak sigara kağıdının tüketicilere internet üzerinden satışı halinde ilgili internet sitesine erişim engellenecek. Ticari amaç olmaksızın kendi ürettiği arpa, üzüm gibi ürünleri kullanarak şahsi tüketimi için üç yüz elli litreyi aşmayan bira, şarap gibi fermente alkollü içki imal edenler haricinde Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan tesis kurma ve faaliyet izni almak gerekecek. Kişisel tüketim amacıyla da olsa distile alkollü içki olarak ifade edilen rakı, viski, vodka, likör gibi yüksek alkollü içkilerin üretimi yasak olmaya devam edecek. İzinsiz fabrika, tesis veya imalathane kuran ve işletenlerin bir yıldan üç yıla kadar hapis ve beş bin günden on bin güne kadar adli para cezasıyla cezalandırılması öngörülecek.
Alkollü içkileri üreten, ithal eden ve pazarlayanlar her ne surette olursa olsun hiçbir etkinliğe veya her tür mecrada yapılacak yayın ve paylaşımlara ticaret unvanlarıyla ürünlerinin marka, amblem, logo, alamet ya da işaretleriyle bunları çağrıştıran diğer isim, alamet veya işaretleri kullanarak destek olamazlar hükmü devam edecek. Buna ilave olarak bu firmaların isim, marka, logo, amblem veya alametlerini çağrıştıracak şekilde isim, sözcük, şekil, resim ve harflerle her türlü alametler iş yerlerinin içinde, dışında, vitrinlerinde, satış ünitelerinde ve etkinlik alanında bulundurulması yasak olacak. Yeni düzenlemeyle cezalar da artırılacak. Etil alkolü amacı dışında ticari amaçla kullananlara yirmi bin Türk lirasından yüz bin Türk lirasına kadar idari para cezası verilecek. Alkol ve alkollü içki tesislerinde kullanma zorunluluğu getirilen sistemleri kurmayanlara, sistem kapsamında uygulanan mühürleri bozanlara, alkol ve alkollü içki ticaretinin bakanlık tarafından sağlanacak elektronik sistem üzerinden yürütmeyenlere on milyon Türk lirası idari para cezası verilecek. Suçun ilk fiilin işlenmesinden sonraki beş yıl içinde tekrarlanması halinde üretim ve ithalat faaliyetlerine ilişkin belgeler iptal edilecek. Bakanlıkça belgeleri askıya alınanların askı süresi içinde üretim, satış veya dağıtım yaptığının tespiti halinde yüz bin Türk lirasından bir milyon Türk lirasına kadar idari para cezası verilecek. Nuray Babacan.